Sen geç. Ezberimde. Sen yardım et bana o zaman, dur. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Uluvul himmet ol kalma futurda ki Allah rahmetip gark ede nurda. Görürsen sureta kergam sururda, sururgam onda yok ol hep huzurda. Huzur üzere olup hakka gidelim, cemali bakimali seyredelim. Uluvul himmet ol. Uluv yükseklik manasında. Himmet e, gayret demektir. Himmetini çok yüksek tut, gayretini çok yüksek tut. Kalma füturda, gevşeklikte kalma. Ve Seyyid İsmet Garibullah Büyükşehir Efendi, Mevlamızın dostu, ehli zikrin reisi o zamanda buyuruyor, çok yüksek himmetli ol. Çünkü hadis-i şerifte buyuruldu, Allah yüksek himmetlileri sever. Efendi Hazretlerimiz buranın izahında buyurmuşlar ki düşük şeyler e, satılıyor, bir de yüksek şeyler satılıyor. Senin alma gücün varsa yüksek şeyi alırsın, düşük şeyi, basit şeyi, ucuz şeyi almazsın. E, bir dünya, bir ukba, bir de Mevla var. Dünya bu dünya. Bu dünyaya dalmış bir kimse. Bunun derdi dünyaysa kıymeti dünyanın alçaklığı kadardır. O kadar değeri kıymeti var demektir. Himmetin kadar değerin olur, buyuruyor Efendi Hazretlerimiz. Himmetin dünyaysa o zaman sen de himmetin düşük olduğu için düşüksün. Himmetin ukbaysa, ahiretse eh orta halli. Bunun daha üstünü varmış. Himmetin Mevlaysa o zaman himmetin yüksek, sen de yükseksin. Mevla'nın rızasını kazanalım. Niye? Ondan büyük yok. Allahu Ekber. Ne demek? Allahu Allahu Teala Hazretleri Ekber her şeyden büyüktür. Ve rıdvanun minallahi ekber. Kulun Allah'tan, Allah'ın kulundan azıcık razı olması ekber, her şeyden büyüktür. Allahu Ekber ve rıdvanun minallahi ekber
Ve zikrullah.
ve le zikrullahi ekber. Allah Allah. Allah'ın zikri her şeyden büyüktür. Allah her şeyden büyük olduğu gibi, Allah'ın rızası her şeyden büyük olduğu gibi, e, zikrullah da her şeyden büyüktür. O zaman madem ki dünya pazarında bunlar satılıyor, bizim bunları almaya gücümüz var, o zaman yüksek himmetli ol, bunları al. Nefis der ki ben günde beş bin Allah diyemem, beş bin la ilahe illallah diyemem, Kur'an-ı Kerim okuyamam, Mevla'yı zikredemem. Bizden öncekiler nasıl yaptı?
Ulemanın büyüklerinden, meşayihimizden Ali Rıza Bezzaz Hazretleri temcit, yani imsaktan sabah namazına kadar yetmiş bin kelime-i tevhid okur, yedi cüzde Kur'an okurmuş. Aslında o bir, bir buçuk saate yetmiş bin kelime-i tevhid, yedi cüz Kur'an sığmaz ama Allah onların zamanını genişletiyor. Allah yebsudu rızkı limen yeşâ ve yaktir. Allah rızkı dilediğine genişletir, dilediğine da, daraltır rızkı. Zaman da öyle. Dilediğine Allah-u Teala zamanı genişletir, dilediğine, dilediğine o zamanı daraltır. Men kâne yuridu harsed dünya nu'tihi minha ve mâ lehu fil âhireti min nasib. Kim dünya sadece arzusunu isterse, himmeti dünya olursa, sadece dünya metasını isterse, dünyadan ona istediğini veririz ama ahirette hiçbir nasip bulamaz. Ve men yuridul ahirete nezid lehu fi harsih. Kim de ahireti isterse, ahiret hususunda onu ziyade ederiz. Bu ziyade zaman bakımından da olur, heves bakımından da olur, kuvvet kudret bakımından da olur, zamanını genişletiriz. Rabiyetül, Rabiyetül Adeviye bir cariye olduğu halde kitaplarını anlatmakla bitiremiyor. Her gece bin rekat namaz kılarmış bu Rabia Hatun. Bir geceye bin rekat namaz sığar mı? Sığmaz değil mi? Yani bir gecede bin rekat namaz kılınmaz. Nasıl kılıyordu bu? Allah zamanı genişletiyordu ona. Ve dermiş ki ben bunu sevap için yapmıyorum. Ahirette peygamberimin yüzü diğer peygamberler içerisinde ak olsun, ümmetimden böyle insanlar var desin diye yapıyorum ve sevabın hepsini de Peygamber Efendimiz'e bağışlarmış. Bütün kıldığı namazların sevabını Peygamber Efendimiz'e bağışlıyor. O diyor ki o zat, Ya Rabbi diyor, cennet için sana ibadet ediyorsam beni cennetine hiç koyma. Cehennemden korktuğum için ibadet ediyorsam cehennemden beni hiç çıkarma. Benim rızam sensin diyormuş. Ben senin rızan için ibadet ediyorum. Onun için Allahu Ekber, Allah'tan büyük yok. Ve rıdvanun minallahi ekber, Allah'ın kulundan azıcık razı olması. O her şeyden büyüktür, ondan bir şey yok. Ondan büyük bir şey yok. Bir de vele zikrullah ekber. Allah'ın zikrinden de büyük bir şey yok. Neden? Allah büyük olunca rızası da büyük oldu, zikri de büyük oldu değil mi? Allah büyükse rızası da büyüktür. Allah büyükse onu zikretmek de büyüktür. Onun için bu dünyadan alıp götüreceğimiz şeyler bunlardır. Ahiret sermayesi. Efendi Hazretleri buyurmuşlar, yağmadır alan alsın. Batık geminin malları diyor ya adam. Batık geminin malları. Gemi batmış, millet yağma ediyor. Altın, gümüş, işte değerli kumaşlar, değerli süs eşyaları falan var. Millet hücum ediyor. Alan alabildiği kadar alıyor. Gemi Namaz kılmak al. İstediğin kadar tesbih al. Kimse niye alıyorsun demiyor. Ama ruh bedenden çıktı, daha bir şey alamaz. En yücesine gözümüzü dikelim. Nedir o? Allah ve Allah'ın rızası ve onun zikridir. Uluvul himmetul kalma füturda ki Allah rahmede gark eder nurda. Allah rahmetine gark eder. Nurların içerisine gark eder. Görürsen sureta kergam sururda, surata o Allah'ın dostunu sen e, üzüntülü görürsen surur gam onda yok. O ne sevinçlidir e, ne gamlıdır. O hep huzurda. Hep Mevla'nın huzurundadır o. Hep Mevla'nın huzurundadır. Efendi Hazretlerimizi ziyaret ediyoruz. Bak, o kadar hastalıklar geçirdi, rahatsızlıklar geçirdi. Geçenlerde ziyaret ettik. Mübarek hiç hastalık eseri, üzüntü eseri, öyle yüzünü ekşitmek öyle bir şey yok. Hep huzurda böyle. Mevlasıyla. Kim gitse diyor Efendi Hazretleri hep huzur üzere. Hep böyle. İnlemek, ondan sonra şikayet, yüzünü ekşitmek öyle bir şey yok. Mevla'nın huzurunda olduğu için o Mevla'nın huzurunda hasta görünmek istemiyor. Ama insanlara değil ha, Allah'a öyle görünmek istemiyor. Ve hissettirmiyor. Geçen mektubatta gördük, çok acayiptir. Allah'ın dostları tam ahirete daldırdıklarından dolayı dünya hastalıklarını hastalık görmezmiştir. Dünyaya tam daldıran da ahiret hastalığını hastalık görmezmiş. İki türlü insan var. Bir tam dünyaya daldırmış, hiç ahiretle alakası yok. Bir de ahirete tam daldırmış, dünya ile alakası yok. Ahirete daldıran dünya hastalığını hastalık görmez. Dünyaya daldıran da ahiret hastalığını hastalık görmez. Öyle bir daldırmış ki ahirete dünya hastalıkları başından aşağı o kadar yağmış, hiç umurunda değil, ol hep huzurda. Geçen Ruhul Beyan'da gördük. Bir delikanlı bir suç isnat edildi ona, cezalandırılacak. Cezası ne? Yüz kırbaç. Kırbaç vuracak kişi geldi elinde kırbacıyla beraber. Bunun belden yukarısını soydular. Sırtı çıplak. Sırtına yüz tane kırbaç vuracaklar böyle. Bütün herkes de etrafına toplandı. Ona bakacak şimdi. Vururken bakacak. Millet de görecek yani. Vallahi vuran yüz kırbaç vurdu. Yani hık demedi. Of demedi, vay demedi, hiç sesi çıkmadı. Yüz kırbaç yedi, çıtı çıkmadı. Oradakilerden birisi dediler, vallahi bana bir tanesi vurulsaydı var ya, ben feryat ederdim. Sana yüz kırbaç vuruldu, niye hiç sesini çıkarmadın? Dedi ki nasıl sesimi çıkartırdım, beni seven kız bana bakıyordu dedi. Bunların arasındaydı, beni görüyordu dedi. Onun yanında dedi sesimi çıkarmak ayıp olurdu. Peki Leyla görüyor diye kırbaca hiç ses çıkmıyor. Mevla görüyor.
Onun için çıt yok. Ehlullah böyle. Şimdi onun durumunda biz olsak var ya yerimizden kalkamayız ya. Perişan oluruz ya. Mevla görüyor. En büyük makam neymiş biliyor musunuz? En büyük makam Mevla'nın kişinin kendisiyle ol, beraber olduğunu bilmesiymiş. İnne eftala imanel mer'i ey ya'lema ennallaha ma'ahu haysu kâne. Kişinin imanının en zirve derecesi, en üstün derecesi Allah'ın kendisiyle beraber olduğunu bilmesidir. Bak şimdi o delikanlı kızın orada olduğunu bildi, kırbaçlara ses çıkarmadı. E biz Mevla ile bizim beraber olduğumuz demek ki bilmiyoruz ki ufak bir şeyde feryat ediyoruz. Sen yakinen bilsen ki Mevla seni görüyor, Mevla sana bakıyor. Biz de sesimizi çıkarmayız ama bunu unutuyoruz. Rabbim unutmamayı nasip eylesin inşallah.
Amin.
Uluvul himmet ol kalma füturda ki Allah rahmedip gark eder nurda. Görürsen sureta kergam sururda, surur gam onda yok ol hep huzurda. Huzur üzere olup Hakk'a gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Biz de hep huzur üzere olalım. Huzurlu namaz kılalım, huzurlu sohbet edelim, huzurlu sohbet dinleyelim. Sohbet dediğimiz ayet hadiste olan sohbettir ha. Öbürkülere de sohbet diyorlar da. Eğer o sohbetlerin içerisinde ayet yoksa, hadis yoksa, hep dünya kelamı konuşuyorsak o yer davacı olacakmış. O yer şikayetçi olacakmış. Her amelimizi hiç kimse görmesi de beş tane şahit var. Zaman, mekan, divan, melekan, Rahman. Zaman şahitlik yapacak, mekan şahitlik yapacak, divan yani meleklerin yazmış olduğu kitap şahitlik yapacak, melekan yani iki tane melek şahitlik yapacak, sağımızda solumuzda var ya, bir de Rahman olan Allah zaten kendisi şahittir. Bütün amellerimizde bu beş tane şahit var. Onun için huzur üzere olalım, huzur üzere yaşayalım, temiz yaşayalım ve temiz Mevla'nın huzuruna gidelim. Temiz Mevla'nın huzuruna gittiğimiz zaman cennetin kapısında melekler karşılayıp ne diyecekler? Selamun aleyküm dıptum fedhuluha halidin. Selam sizin üzerinize olsun. Siz dünyada temiz yaşadınız, temiz öldünüz, temiz olarak bu cennetin kapısına geldiniz. Selam sizin üzerinize olsun. Ebediler olarak girin cennete. Bak temiz yaşamamız lazım, temiz. Pis yaşamamamız lazım. Pis yaşamak nasıl olur? Gözünü kirletiyorsun, harama bakıyorsun. Namahreme bakıyorsun, televizyonda olmayacak şeylere bakıyorsun veya telefonlarda. Kulağını kirletiyorsun, şarkı türkü dinliyorsun. Dilini kirletiyorsun, haram dedikodu yalan konuşuyorsun. Elini kirletiyorsun, namahremi tutuyorsun. Ayağı veya kumar. Adam kumar oynuyor.
Kumar masasına oturmuş, kumar oynuyor, elini kirletiyor, gözünü de kirletiyor, ayağını kirletiyorsun, Allah razı olmadı. Ama gözünle namahreme bakmıyorsun, sakınıyorsun. Kulağınla Kur'an-ı Kerim dinliyorsun, ayet hadis sohbetleri dinliyorsun. Bak kulağın temiz oldu şimdi. Lisanınla Kur'an okuyorsun, elinle Kur'an'ı tutuyorsun. Ölçü tartıda hile yapmıyorsun, değil mi? Ayağınla Allah'ın razı olduğu ilim, zikir meclislerine gidiyorsun. Ondan kalbinle de Mevla'nın gayrısını düşünmüyorsun. Allah'ın düşmanlarını kalbine sokmuyorsun. Allah mübarek etsin. Temiz yaşadın, temiz öldün, temiz olarak cennetin kapısına dayandın. Melekler diyorlar ki tertemiz bir kulsun, ebediler olarak gir cennete. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer.
Amin.
Bu ayetteki, bu, bu beyitteki müjdelere bizleri nail eyle.
Amin.
Bu ayet-i celile-i cemilede buyurulduğu üzere temiz yaşayıp temiz huzuruna gelmeyi ve e, ey Allah'ın kulu tertemiz yaşadın, ebediler olarak gir cennete hitabını meleklerden orada işitmeyi buradaki kardeşlerimize, cümle evlatlarımıza, tanıdıklarımıza, eşimize, dostumuza, bütün ihvanımıza Ya Rabbi nasip eyle.
Amin.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi. İsmail Hüsnü.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne lillahi tis'aten ve tis'ine ismen men hafiza.